Arkadaşlar merhaba. Yine birlikteyiz. Önceki vloglarımızın birinde size bahçemizdeki asmaları tanıtmıştık. Ee, değişik ülkelerin değişik cinsinden asma çeşitlerimiz var. Üzümlerimiz gördüğünüz gibi olgunlaştı. Buraya hepsi üzümler gizlenmiş yaprakların içine, arasına. Üzümlerin olmasıyla birlikte bahçemize e, arı sürüleri akın etmeye başladı. Arılar bize huzur vermiyor. Bizi rahat bırakmıyorlar. Bizi bahçemizde rahatça oturtmuyorlar. Böyle bir sıkıntı ben e, önce de yaşamıştım. E, bundan birkaç sene önce arılar beni birkaç yerimden soktular. Hatta hastanelik falan olmuştum. O, o, o zamandan bu yana bir arılara karşı bir alerjim var. Onun için ne yapabiliriz dedik. E, biyolojik e, bir e, mücadele yapalım dedik. Eşek arıları yalnız üzümlere gelmiyor. Tatlı ne kadar meyve buluyorsa hepsine geliyor. Burada da incirlerimiz var. Türk incirleri. Henüz bunu yemek nasip olmadı. Arılardan bize fırsat kalmadı maalesef. Arılar hatta bizi yaklaştırmıyor bile. Ben de incirlerin yakınına şöyle bir arı tuzağı koydum. Gördüğünüz gibi içi eşek arısıyla dolu. Gördüğünüz gibi burada başka bir eşek arısı tuzağı var diyelim. Biraz abajura benziyor. Altta deliği var. Delikten giren arılar şurupla temas ediyorlar. Bir daha dışarı çıkamıyorlar. Bak gördüğünüz gibi çok sayıda şurup içinde arılar var. Belki merak etmişsinizdir. Bu kutuların içine, şişelerin içine ne koyuyorsunuz diye merak edip soranlar olacaktır. Fark etmez. Tatlı olan ne varsa arılar onu oraya gelir. Burada ben tanesini bir euroya aldım. Karışık meyve şurubu var. Burada da erik e, limonatası var. Bunları azar azar koyuyorsun şeylerin içine. İki üç günde bir e, dolunca değiştiriyorsun. Bunun kokusunu alan arılar, gördüğünüz gibi iki tane deliği var. Bu deliklerden içeri giriyorlar. Bir daha çıkamıyorlar. Bak gördüğünüz gibi çok sayıda arı var. Ha, girdi bir tanesi, bak göstereyim.
Bak bir tanesi girdi gördüğünüz gibi. İçinde belki yüzlerce arı vardır. Bunu zaman zaman iki üç günde bir boşaltmak lazım. Tekrar içine e, limonata ekleyip tekrar asmak lazım. Nerede çok arı var, nerede e, hangi meyvelere geliyorlar, üzümlere ve armutlara. Onların yanına asarsak e, mücadelede başarılı olabiliriz. Böyle bir e, e, biyolojik mücadele e, verdik arılara karşı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Selamlar.